Benden itibaren şöyle almış olun. Okeydir. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, önce sizlere şamanik yolculuktan biraz bahsetmek istiyorum. Şamanik yolculuk hakkında daha önce e, ne olduğuna dair bilgisi olan ya da duyan var mı aranızda? Peki. E, şimdi şaman öncelikle arkadaşlar ve şamanizm bir din değildir. E, şamanik yolculukların aslında başladığı dönem çok eski zamanlara dayanıyor. E, ve başladığı dönemlerde insanlar kabileler halinde yaşıyorlarmış. Kabileler halinde yaşarken tabii ki şu anki teknoloji yok, şu anki bilgiler yok ve olmadığı için kabile içerisindeki hisleri en güçlü olan kişilerden biri şaman olarak ortaya çıkmış ve şaman olarak ortaya çıkıp o kabileye bazı bilgiler vermeye başlamış. Yani mesela avlanacaklar, bufalolar en çok nerede var? Ve kişileri, avcıları oraya yönlendiriyor ve oradaki kişiler o bufaloları avlıyor. Ya da birisi hasta oldu, yaptığı bir takım çalışmalarla o hasta olan kişiyi iyileştirmeye yönelik bir takım ruhsal çalışmalar yapıyor. Dolayısıyla şu anki teknoloji olmadığı için o dönemde şaman adı verilen kişi bütün kabilenin ihtiyaçlarını gideren kişi olmuş. Mesela sabah uyandığında en küçük çocuktan en büyüğüne kadar bütün kabilenin rüyalarını dinlermiş. Çünkü orada kolektifte bir takım bilgiler gerekiyor. Çünkü onlar kendi içlerinde yaşadığı için yaşantılarını daha sağlıklı sürdürmeye çalışıyorlar. Peki şu anda bu bahsettiğim bilgilerle bizim yapacağımız çalışmanın bağlantısı nedir? Oraya dönecek olursak eğer. Sizler buraya yattığınızda gözlerinizi bantlarınızla kapatacaksınız. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Gözlerimi kapattım ve kendi iç dünyama doğru bakıyorum. Aslında gerçeklik sizin kendi iç dünyanızda. Bizler şu anda kendi iç dünyamıza bir yolculuk yapacağız. Neden kendi iç dünyamıza bakmamız gerekiyor? Çünkü içimizde ne varsa dışımızda o vardır. Yani şu anki yaşantınızda her ne yaşıyorsanız eğer aksilikler olabilir, mutluluklar olabilir, döngüler, yolunda gitmeyen sorunlar olabilir. Bütün bunların temeli kendi içinizde yaratmış olduğunuz, kendi içinizde doğduğunuz andan itibaren ortaya çıkmış olan bir takım negatif duygular. Ve o negatif duyguları sistem ayna gibi karşınıza çıkarıyor arkadaşlar. Bu nedenle şamanik yolculuk çalışmasında gözlerimizi kapatıp yere yatıyoruz ve yattıktan sonra asıl süreç başlıyor. Bugünkü çalışmamız iki bölümden oluşacak. İlk bölümde erk hayvanlarımızla karşılaşacağız. Peki erk hayvanı nedir? Duyan var mı aranızda? Güç hayvanı, Evet, erkhayvanları aslında bizim rehberlerimizdir. Bunlar birer semboldür. Bu semboller aslında e, çok eski zamanlardan beri hayatlarımızda olan semboller. Mesela ayı sembolü. Mesela Beşiktaş spor takımının e, biliyorsunuz bir e, kuş sembolü var. E, bütün bunlar normal şartlarda kişilerin kullanmış olduğu güç sembolleridir. Ve bu sembollerin kullanılma amacı hangi enerjiye ihtiyacınız varsa o enerjinin size güç hayvanınız tarafından aktarılmasını sağlamaktır arkadaşlar. Yani biz yapacağımız ilk bölümde erkhayvanlarımızla tanışacağız. Çünkü her birimizde eksik bazı enerjiler olabilir. Öncelikle o enerjileri biz bir toplayacağız. Hangi hayvanlar gelirse. Mesela karşınıza bir kurbağa geldi. Aa, ben kurbağayı sevmem, bu gitsin deme şansınız yok. Çünkü belki de o kurbağa size hayatınızda bir sıçrama yapmanız gerektiğini anlatıyor. Ve çalışmada <coughs> oraya indiğinizde bana hangi enerjiyi vermek istiyorsun diye sormamız lazım. Hangi enerjiyi senden alabilirim? Çünkü her hayvan normalde e, belirlenen, yani mesela ayı cesaret ve gücü ifade eder. Ama belki orada karşınıza ayı çıktığında daha farklı bir enerji verecek size. Dolayısıyla her hayvan sizin ihtiyacınız olan enerjiyi o anda size verir. Yani yaptığımız biraz kendi içinizle aslında bir kendinizle buluşma arkadaşlar. Yani oradaki hayvanlar gene bir sembol olarak karşınıza çıkıyor ve gene bilgiyi orada kendi kendinizden alıyorsunuz. Dolayısıyla mesela içsel huzursuzluklarınız varsa, kendinizi çok iyi hissetmiyorsanız e, bu çalışma size son derece iyi gelecektir. Orada gücünüzü göreceksiniz ve şu an hangi enerjilere ihtiyacınız olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Ve çalışmanın asıl bölümü anne karnı. Anne karnı gerçekten çok önemli çünkü e, anne karnına düştüğümüz, rahime düştüğümüz ilk andan itibaren her şeyi kaydetmeye başlıyoruz. Büyük bir kayıt sistemi var ve o kayıt sistemi isterseniz kırk yaşına gelin, isterseniz elli yaşına gelin, e, tetiklendiği anda duygular tekrar karşımıza çıkmakta. Bu nedenle biz oraya kadar ineceğiz ve orada o yüzleşmelerle o dönüşümleri yapmaya çalışacağız. Şimdi bu çalışmada bazılarınız yatıp bu noktaya geldiğinde hiçbir şey görmeyebilir. O noktada kalabilir. Bunun bir sakıncası yok. Çünkü bunun anlamı henüz hazır değilsiniz demektir. Bazılarınız tamamen uyumlanıp tamamen yüzleşebilir. O noktada zaten bütün o enerjiyi tamamen alacaksınız. Fakat şöyle bir gerçek var ki şu anki sistemsel olarak şu anki durumda her neyle karşılaşırsanız karşılaşın. Eğer sistem sizleri şu an buraya kadar getirdiyse mutlaka alacağınız bir şey vardır arkadaşlar. Ya hazır olmaya geldiniz Gerçekten dönüşüm için hazır olmaya geldiniz. Hazır değilsiniz. Çünkü hazır olma süreci en zor ve en ağır süreçtir. Mesela bazen bazı kişiler beni ararlar, bir yıl sonra bana seansa gelirler. Ama ben bilirim ki onlar bir yıl boyunca bu fikre kendilerini hazır etmeye çalıştı. Çünkü dönüşüm gerçekten çok farklı ve oldukça değişik, oldukça bazen zor olabiliyor. Burada bir şaman hikayesi var. Ee, bir ada ve o adada yaşayan bir kabile. Kabile hiçbir şeyin farkında değil. Kristof Kolomb gemisiyle orada duruyor keşfederken ve hiç kimse gemiyi görmüyor. Sonra Kristof Kolomb ve ekibi iniyorlar adaya. Birden adadakiler şaşırıyor. Diyor ki siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Denizden nasıl geldiniz? Kristof Kolomb diyor ki bakın şurada bir gemi var. Ben o gemiden indim. Ve bir anda insanlar bakıyorlar, gemiyi göremiyorlar. Sonra oradaki şaman kendisi bütün içgörüsünü açtığında oradaki gemiyi fark ediyor. Ve diyor ki ben o gemiyi şimdi gördüm. Neden? Çünkü sahip olmadığınız bir duyguyu aslında göremezsiniz. Ve onu bilemezsiniz. O nedenle bilmediğiniz bir şeye kendinizi bırakabilmeniz aslında çok kolay değil. Yeni duygular, yeni dönüşümler tıpkı o gemiyi görmek gibidir. Yeni bir bakış açısıdır, yeni bir perspektiftir. O nedenle o gemiyi görmek zaman alır. Özellikle insanların bilmediği bir şeyi gerçekten görmesi çok kolay değil. Ve regresyon çalışmalarında bizler bilmediğimiz bir şeyi hayatımıza getiriyoruz aslında. Bilmediğimiz duyguları getiriyoruz. Şimdi bugün yapacağımız şamanik yolculuk çalışmasında da bilmediğiniz bir takım e, çalışmalar e, sonucunda duygularla tanışabilirsiniz. Farklı bir açılım yaşayabilirsiniz tabii ki. Evet, buraya kadar soru sormak isteyen var mı bana? Ve şimdi sizlere biraz şamanik yolculuktan, şamanizmdeki bu dünyalardan bahsetmek istiyorum. Ee, üç farklı dünya var. Aşağı dünya, orta dünya ve yukarı dünya. Aşağı dünya arkadaşlar, bir, beni bir ağaç olarak düşünün. Ben şu anda bir ağaç olarak gözünüzün önüne getirin beni. Ben şu anda bir ağacım ve aşağı doğru e, kökleniyorum. Şuradan itibaren kalbin altından itibaren aşağı kadar olan kısım aşağı dünyadır. Aşağı dünyada ne vardır? Duygular vardır, cinsellik vardır, harekete geçme vardır. Bütün bunlar aşağı dünyada yer alır arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Bugün biz nereye ineceğiz? Aşağı dünyaya ineceğiz. Aşağı dünya size korkutucu gelmesin. Son derece güzel, son derece keyifli. Oraya indiğinizde böyle bir karanlıkla karşılaşmıyorsunuz. Orada güzel bir alanla karşılaşıyorsunuz. Özellikle kayıp ruh parçalarımızı ararken ve bulurken çok güzel bir mağaradan harika bir ormana geçiş yapıyorsunuz.
Aksine bazı şamanlar aşağı dünyada ruh parçalarını bıraktıklarında e, tekrar yukarıya çıktıklarında o eksik ruh parçalarından dolayı gerçekten çok farklı bir kafada olabiliyorlarmış eski şartlarda. Çünkü aşağı dünya o kadar güzelmiş ki orada bıraktıkları parçayı tekrar alamıyorlar. Dolayısıyla son kısımda tüm parçalarımızı toplayarak yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Aşağı dünyaya bugün anne karnına yolculuk yapacağız. Anne karnının, anne ve babanın birleştiği an. Ben size bunları söylediğimde sadece kendinizi bırakmanız gerekiyor. Daha sonra bir aylıkken nasıldı? İki aylıkken nasıldı? Bütün bunlara teker teker ve doğduğunuz ana kadar teker teker bakacağız arkadaşlar. Ve burası aşağı dünya. Bir de orta dünya var. Peki orta dünya nedir? Orta dünya aslında bizim şu anda bulunduğumuz bu düzlemle aynı seviyede. Fakat orta dünyanın bir e, durumu var ki paralel evrenler gibi düşünebilirsiniz orta dünyayı. Orta dünyada ölmüş olan kişilerin gittiği alan olarak farz ediliyor. Peki herkes öldüğünde rahatça geçiş yapabiliyor mu? Herkes mutlu ölebiliyor mu? Ya da ölümü e, kabul ederek ölebiliyor mu? Ya da öldüğünde bir parçasını burada bırakmış olabiliyor mu? Olabilir. Bu şartlar altında şamanlar orta dünyaya giderken e, çoğu zaman amaçları ölmüş olanları ait oldukları yere göndermektir arkadaşlar. Ya da mesela benim kedim var ya da bir köpeğim var, hastalandı. Çünkü doğayı da ifade eder orta dünya. Ne yaparım o zaman? Ben orta dünyaya bir yolculuk yaparım ve kedimle ilgili niye hastalandı? Hangi parçası eksik? Neye ihtiyacı var? Onu sormak için, çünkü doğayı ifade ettiği için orta dünyaya bu şekilde gider, bütün bilgilerimi alabilirim arkadaşlar. Aynı zamanda Tanrı ve Tanrıçaların bulunduğu alan olarak da ifade edilir. Fakat biz ne yapıyoruz şu anda? Orta dünya ile ilgili herhangi bir çalışma yapmıyoruz. Çünkü orta dünya normal şartlarda biraz şu anki düzlemimize göre daha tehlikeli. O nedenle daha bildiğimiz alanlarda olmak her zaman sağlıklı. Bir de yukarıdünya var arkadaşlar. Yukarıdünya nedir? Galaksileri ifade eder. Gene Tanrı ve Tanrıçayı ifade eder. Yukarıdünya ise zihin ve akılla ilgilidir. Mesela diyelim ki ben taşınacağım e, ya da bir e, doktora gideceğim ve ruhsal rehberlerime sormak istiyorum. Hangi doktora gitmeliyim? Nereye taşınmalıyım? O zaman bilgi için hareket ve eylem aşağı dünyayı ifade eder. Aşağı dünyaya ineceğim. Ama bunun bana öğretisi nedir? Mesela hastalandım. Bu hastalığı hangi duygularla yaşıyorum ve bu duyguları nasıl şifalandırırım? O zaman yukarıdünyaya çıkmam gerekiyor.
Şimdi bugün yapacağımız çalışmada aşağı dünyaya inmemizin sebebi arkadaşlar, aşağı dünyada çünkü anne karnı aşağıyı ifade ediyor. Zaten kadının karnında taşıdığı bir şey ve bir anneyle özdeşleşme süreci olacak aynı zamanda. Ve bugün beraberce bir aşağı dünya çalışması yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar bir grup oluşturup kuzeyin, güneyin, doğunun ve batının yönlerini, ruhsal rehberlerimizi, erkhayvanlarımızı buraya davet edeceğiz. O nedenle Berin Hanım'dan da yardım rica edeceğim. Çünkü ben yönleri bilmiyorum. Ee, yönlerle çalışıp her yönün ruhsal rehberlerini davet edip çalışmamıza başlayabiliriz. Ee,
Yönler şöyle, şurası şey, batı, doğu, kuzey, güney.
aha. O zaman siz yönlendirin bizi.
Tamam.
Bu şekilde e, şey yapalım, başlayalım. Buraya kadar sorusu olan var mı? Tamam, peki.